Bizi takip etmeyi ve videomuzun like butonuna basmayı unutmayın.
Tartar temizlemeye yardımcı 6 evde çözüm. Herkesin dişlerinde plak oluşur ancak aşırı miktarda diş taşı oluşumunu önlemek için kullanabileceğiniz bazı ev ilaçları vardır. Bu işlemler diş hekimine gitmek yerine yapılmamalıdır çünkü kimse diş hekiminiz gibi plaktan kurtulamaz. Bir diş hekimi, diş minesine zarar vermeden tartar ve plağı parçalamak için gerekli bilgi ve araçlara sahiptir. Bununla birlikte, ağız temizliğine dikkat etmek için diş hekimine gitmek her zaman mümkün değildir. Tartarınızın giderek daha şiddetli hale gelmemesi için işte çözümler. 1. Günde 2 kez dişlerinizi fırçalayın. Uzmanlar, herkesin dişlerini sabah kahvaltıdan sonra ve gece yatmadan önce olmak üzere günde 2 kez fırçalamasını tavsiye ediyor. Diş taşlarını temizlemenin bir yolu olarak dişlerinizi düzenli olarak fırçalamak en önemlisidir. 2. Sirke veya limon. Sirke veya limondaki asit, tartara karşı çalışır ve diş fırçasıyla çıkarılabilmesi için onu yumuşatır. Bununla birlikte, asit sadece tartara değil, aynı zamanda sağlıklı diş minesine de saldırır. Bu nedenle ayda bir defadan fazla kullanılmamalıdır. 3. Portakal kabuğu. Bir portakal kabuğunun içine alıp suyla karıştırmayı deneyin. Hazırladığınız bu ev yapımı diş macunu ile dişlerinizi fırçalayın. Sadece güzel kokmakla kalmaz, aynı zamanda tartardan kurtulmanın harika bir yoludur. 4. Karbonat ile fırçalama. İnatçı tartarı temizlemenin bir başka yolu da dişlerinizi karbonatla fırçalamaktır. Sadece etkili değil, bu yöntemin denenmesinin güvenli olduğu da iddia ediliyor. Karbonat, ağızdaki asitleri nötralize etmeye ve böylece tartar oluşumunu önlemeye de yardımcı olur. 5. Bol su için. Tartarın kaybolmasını veya daha kötü duruma gelmemesi için su içmek çözüm olabilir. Bol su içmek ağızda tükürük üretimini artırmaya yardımcı olabilir. Tükürük, ağzı nemli tutmaya ve diş yüzeyindeki plak ve yemek artıklarını dökmeye hizmet eder. Tükürükte bulunan enzimler, ağızda enfeksiyona neden olan bakterilerle savaşmaya da yardımcı olabilir. 6. Çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı, ek tartar katmanlarının oluşmasını engeller. Çünkü yağ, diş yüzeyinde tartar oluşumuna katkıda bulunan bakterileri öldürmeye yardımcı olabilir. Çay ağacı yağı kullanmak isteyen herkes, kalitesiz ürünlerin alerjiyi tetikleyebileceğini unutmamalıdır.